Prenses Semina. Teyzeciğim, Barbie'sin, Barbie'nin elbisesi kaybolmuş. Bir, bir tane elbise lazım. Barbie elbisesiz ne yapacak?
Hmm, ne yapabiliriz o zaman? Ona yeni elbiseler yapmamız lazım.
Evet.
Hem de kolay elbiseler, kolay yapabileceğimiz elbiseler olması gerekiyor.
Evet. Evet.
Hmm, bir düşünelim bakalım ne yapabiliriz, ne yapabiliriz. Buldum. Buldum. Bak şimdi ne getireceğim.
Ne getireceğim? Teyze bunlar da ne?
Bulduğum fikir buydu işte Seminacığım. Barbie'ye balonlarla elbise yapacağız.
Bunlar şişiyor mu bakayım? Bakayım.
Şişirmeden, şişirmeden elbise yapacağız. Bak şimdi nasıl yapacağımızı göstereceğim sana. Tamam mı?
Tamam.
Evet Seminacığım. Eteği için hangi balonu kullanalım?
Mor.
Mor. Evet, senin en sevdiğin renklerden birisi. Onu seçeceğini biliyordum. Bakın şimdi. Bakın nasıl yapacağız. Önce şurasını bir keselim.
La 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 çantadan
Bakın bu Barbie'nin eteği. Bunu şimdi Barbie'ye giydireceğiz.
Etek.
Bakın arkadaşlar, Semina'nın Barbie'sinin eteğine bakın. Biz bunu balonla yaptık. Çok güzel oldu. Şimdi sırada üst kıyafetini yapmak var. Evet, şimdi bluzunu yapacağız bebeğimizin. Hangi renk demiştin Semina'cığım?
Pembe.
Tamam, alayım onu. Şimdi bununla bluz yapacağız arkadaşlar. Şuradan kesiyorum. Sonra böyle ikiye katlıyoruz. Şuradan kollarını yapıyoruz. Şurada yakası olacak. Tamam. İşte Barbie'nin bluzu. Hemen bunu giydirip geliyorum. Seminacığım, bu arada sen de balon mu şişiriyorsun? Evet, bluzunu giydirdik.
Evet.
Buralardan biraz düzeltelim.
Alkış teyzem, alkış.
Bakın. İşte Barbie'mizin kıyafeti. Gördünüz mü arkadaşlar?
Çok güzel.
Gördünüz mü Seminacığım? İşte bebeğinin kıyafetleri var şimdi.
<laughs> Bakın.
Bakın Semina'nın Barbie'sine elbiselerini balonla yaptık ama çok güzel oldu. Çok tatlı oldu.
Evet.
Tamam, şimdi sen oynayabilirsin. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.
Görüşürüz. Ben bebeğimle oynayacağım arkadaşlar. Görüşürüz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ben tuşuna da basmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.